Herkese merhabalar. Bugün sizlere lavaştan pizza yapacağım. Ben de ilk kez şu anda deniyorum sizlerle. Tarifini abim anlatmıştı bana. Ben şöyle bir lavaş aldım. Tam buğday lavaşı. Siz isterseniz normal sade olanından da alabilirsiniz. Malzemelerimiz sosis, domates, biber, beyaz peynir, zeytin, üzeri için kaşar rendesi ve salça. Ben bir yemek kaşığı salça koydum. İçine karabiber, nane ve kekik koyup azıcık suyla birlikte sulandırdım. Lavaşımız var bir de. İlk olarak domates salçamızı üzerine böyle süreceğiz. Her yerini güzelce. Bu arada abim lavaştan lahmacun yapmıştı. Onun videosunu sağ olsun göndermişti bize. Bana özelden de yazdı. Muhakkak lavaştan pizza yapıp dene, çok lezzetli oluyor dedi. Onun tavsiyesi üzerine deniyorum ben de. İlk kez deneyeceğim, bakalım nasıl olacak tadı. Sanırım yeterli oldu bu kadar salça. Şuralarına da bir sürelim. Şimdi domates ve biberleri alacağım. Böyle yağın üzerine. Siz isterseniz başka malzemeler de kullanabilirsiniz. Mesela sucuk, mantar. Onlar da gayet güzel giderler pizzaya. Şimdi peynir ve zeytinleri de koyalım. Son olarak sosisleri koyacağım üzerine. Sonra ısıtılmış fırında pişene kadar bekleyeceğiz. Pişmeye yakında fırından çıkartıp kaşar rendesini dökeceğim üzerine. Kaşarlar eriyene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Malzemesi biraz bol oldu sanki. <laughs> Şöyle. Şimdi elimle biraz bastırıyorum. Tamam, pizzamız hazır. Ben bunu şimdi fırında vereceğim. Pişmeye yakın dediğim gibi çıkartıp üzerine kaşar rendesi dökeceğim. Malzemeler pişti. Ben üzerine kaşar rendesi serpeceğim şimdi. Bu arada gördüğünüz gibi fırın tepsisini aldım. Tepsinin altını yağlamadım çünkü lavaş bildiğiniz gibi hani yapışmıyor, bir şey olmuyor, sorun olmuyor. Şimdi şöyle her tarafına güzelce kaşar serpelim. 10 dakikada hemen zaten pişti. Şimdi birkaç dakikada kaşarlar eriyene kadar tutacağım. Sonra pizzamız hazır olacak.
Lavaştan pizzamız hazır. Videoyu çekmeden önce, devam etmeden önce daha doğrusu <laughs> birazcık ısırıp tadına baktım. Gerçekten müthiş olmuş. Yani bir kez böyle lavaştan yapıp pizza yediniz mi bir daha diğer pizzaları kesinlikle tercih etmeyeceksiniz. Çok çok beğendim. Tarif için abime buradan teşekkür ederim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.